De ki, yaptıkları işlerde en çok ziyana uğrayanların kimler olduğunu size bildireyim mi? Bunlar iyi iş yaptıklarını sandıkları halde, dünya hayatında yapmış oldukları çalışmaları boşa gitmiş olan kimselerdir. Onlar Rablerinin ayetlerini ve onunla karşılaşacaklarını inkar etmişler, bu yüzden amelleri boşa gitmiştir. Biz kıyamet gününde onlara hiçbir değer vermeyeceğiz. İşte inkar etmeleri, ayetlerimi ve elçilerimi alay konusu yapmalarından dolayı onların cezası cehennem olacaktır. İnanan ve iyi işler yapanlara gelince, onlar için konaklama yeri olarak Firdevs cennetleri olacaktır. Onlar orada sürekli olarak kalacaklar ve oradan hiç ayrılmak istemeyeceklerdir. De ki, Rabbimin sözlerini yazmak için deniz mürekkep olsa ve bir o kadarını daha getirip katsak bile, Rabbimin sözleri bitmeden önce deniz tükenirdi. De ki, ben de ancak sizin gibi bir insanım. Ancak bana ilahınızın tek bir ilah olduğu vahyolunmaktadır. Artık kim Rabbine kavuşmayı umuyorsa iyi iş yapsın ve Rabbine ibadette hiç kimseyi ortak koşmasın.